Size bir soru. Bir yarış kazanmak için neler yapabilirsiniz? Yani en fazla ne yapabilirsiniz? Düşünün, sadece bir yarış için. Tek bir Formula bir Grand Prix kazanabilmek için bu hayatta ne verirsiniz ya da neler yapabilirsiniz? Bunu yapabilecek bir sürü adam var. Bunlardan bir tanesi de Flavio Briatore ve Fernando Alonso. Tabi iş içerisinde katmış oldukları bazı birkaç kurban da var. Bu olay biraz okulda zorbalanan bir çocuğun bir zorba tarafından özel bir iş yaptırıp o işi batırması sonucunda oluşan kötü olaylar silsilesine benziyor. Gerçi bu sefer zorbalanan çocuk işi batırmıyor. Zaten ilahi adalet yerini buluyor. Formula bir tarihinin en etkileyici yarışlarından bir tanesi. yirmi sekiz Eylül iki bin sekiz tarihinde Bernie Ecclestone'un bir rüyası daha gerçek oluyor. Güney yarım kesimde Singapur'da muhteşem bir yarış yapılıyor. Üstelik bu yarışın diğer F bir yarışlarından en büyük farkı gece yapılması. Yani düşünün, gece karanlıkta ilk defa yarış yapılıyor. iki bin volttan fazla elektriğin kullanıldığı, elektriklerin kesilmesi dahilinde iki yedek jeneratörün devreye girdiği, yani hatanın neredeyse olmayacağı bir yarış. Ki Singapur Grand Prix'sinde o günlerde o yetkileri eğiten milletler arasında biz de varız. Yani ne ters gidebilir ki? Aslında yarış içerisinde hiçbir şey ters gitmiyor. Hatta normalde yağmur yağması bile beklenirken yarışta yağmur yağmıyor. Çünkü o yılda baktığımızda son on yılda tam altı defa yağmur yağmış. Yani yağmur yağma ihtimali yüzde altmış. Fakat buna rağmen o yarışta yağmur yağmıyor. Bu hem takımlar için sevindirici hem de pilotlar için. Herhangi bir strateji değiştirme söz konusu değildi. İşin Renault takımı için boyutu farklıydı. Renault on dördüncü ve on beşinci başlıyordu. Üstelik sezonu formuna girmesi beklenen eski şampiyon Fernando Alonso gününde değildi. Yakıt deposunda yaşamış olduğu sorun nedeniyle on beşinci başladı. on dördüncü de Hockenheim'da güvenlik aracı arkasında ikinci olmuş Nelson Piquet Junior İkisinin de üzerinde büyük bir baskı var. Alonso galibiyet alma konusunda baskılı. Nelson Piquet Junior ise iki bin sekiz yılında kontratı yenilenmediği için Flavio Briatore tarafından baskı altında. Yani yarış ikisi için de çok fena başladı. Yarışın başlarında Jarno Trulli'nin Toyota'sı yavaş olmasına rağmen yine de savunması iyi bir pilot olduğu için Trulli treni daha en başından oluşmaya başlamıştı. Ve Fernando Alonso on ikinci turda düşük depoyla yarışa başladığı için pite girmişti. Normallerin aksine biraz daha farklı bir strateji izleyen Renault takımı Fernando Alonso'yu fazla benzinle başlatmamış, düşük benzinle başlatarak en ön sıralara doğru hemen çıkarmış ve on birinci sırada pite giren Fernando Alonso ise sonunculuğa kadar pitte düşmüştü. Lakin çok ilginç bir şey olacaktı. on dördüncü turda Nelson Piquet Junior güvenlik aracının girmesinin çok zor olduğu ve çekicilerle çıkarılması gereken bir yerde, yani ikinci sektörün başlarında bir kaza yaptı. Ve kaza sonucunda spin atıp yarış dışı kaldı.
Buradaki olay çok kritik çünkü Nelson Piquet Junior'ın kaza yaptığı yer pist içerisinde kaçış alanının olmadığı bir alandı. Oradan bir çekicinin çıkarması mümkün değildi. Yani yarışa net bir güvenlik aracı girecekti. O günlerin kuralları gereği güvenlik aracı arkasında pilotlar dizilmeden hiçbir pilot pite giremezdi. Bu kural yüzünden Rubens Barrichello zaten yarışçı kaldı. Çünkü benzini bitti. Hatta ve hatta orada Singapur'daki görevlilerden bir tanesinin ayağı kayıp yere düştü. Bu, lakin pit yolu açılmadan pite girmesi gereken isimler vardı. Nico Rosberg ve Robert Kubica pite girdiler ve böylece on saniyelik cezayı alarak yarışa nereden başladıkları önemi olmadan ceza aldılar. Pite, pit yolu açıldığı vakitse Felipe Massa lastik değişimi için pite girdi. Lakin yaşadığı sorun çok çok trajikomikti. Valencia'da olduğu gibi hortumu sıkışan Felipe Massa pit yoluna geçse de yine de ciddi bir tehlike yarattı. Ve mekanikerler arkasından koşarak yakalamak zorunda kaldı. Ve o hortumu çıkarmaları epey uzun sürdü. Yalnız şöyle bir fark vardı. Felipe Massa Valencia yarışında yine aynı durumu yaşasa da ceza almamıştı. Ama Singapur Grand Prix'sinde aynı durumu yaşamasına rağmen ceza aldı ve pitten geçmek zorunda kaldı. Bunun sebebi o günlerde F I A'nın her ülkenin içerisinde bulunan çalışanların yarışı yönetmesiydi ve yarışı denetlemesiydi. Yani on sekiz kişilik bir kafile düşünün. Bu kafilenin sadece üçü F I A'nın görevlileriydi. Geri kalan on beşi ise pist içerisinde o ülkenin bakanlığının atanan görevlilerdi. Yani F I A'nın etkisi yarışlarda zayıftı. Valencia'da ceza almayan Massa Singapur'da ceza aldı. Fernando Alonso ise bu işlerden en kârı çıkan adamdı. Çünkü şunu bir dinleyin. Güvenlik aracının arkasına sıralandığında beş isim şöyleydi. Birinci Nico Rosberg. Lakin on saniye cezası var. İkinci Jarno Trulli, üçüncü Giancarlo Fisichella, dördüncü Kubica ve onun da on saniye cezası var. Beşinci sırada ise Fernando Alonso. Evet, takım arkadaşı yarış dışı kalan Fernando Alonso. Kubica ve Rosberg ceza yiyecekti. Onlarınki kesin. Lakin Trulli ve Fisichella da daha pite girmemişti. Bu yüzden onların da pite girmesi gerekiyordu. Ve pit sonuçlarında Fernando Alonso liderliğe yükseldi. kırk küsür tur bu liderliği korudu. yirmi dokuzuncu turda Mark Webber yarışçı kaldı ve kırk birinci turda Fernando Alonso son pitine girdi. Lakin olaylar bundan sonra biraz daha ilginç geçti. ellinci turda Felipe Massa üçüncü sektörde yarım spin attı. Ve bu spinin sonucunda ya, tam çıktığı noktada Adrian Sutil ciddi bir kaza yaptı. elli yedinci turda ise şampiyonluk umudu az da olsa olan Kimi Raikkonen duvara çarparak şampiyonluk umutlarının tamamını tüketmiş oldu. Ve iki bin sekiz şampiyona tacını başka birine devretti.
O günlerde bu kişi tam belli değildi. Çünkü üç farklı isim yarışıyordu. Felipe Massa, Robert Kubica ve Lewis Hamilton. Sene sonunda Lewis Hamilton gülecekti. Ancak o yarışın sonunda Fernando Alonso gülmeyi başardı. Formula bir tarihinin sekiz yüzüncü yarışı olan Singapur Grand Prix'sinde Fernando Alonso kazanarak Singapur Grand Prix'sini ilk kazanan pilot oldu. Ve iki bin sekiz Japonya'yı da kazanacaktı. Bu lakin bunlarla da devam etmedi ve iki bin dokuz yılına geldiğimizde Avusturya Grand Prix'sinde Nelson Piquet Junior'ın bileti kesildi. Ve Nelson Piquet Junior yerine kazaları ve yaşadıklarıyla olay olacak Romain Grosjean getirildi. iki bin dokuz yılında bu olaydan hemen sonra Brezilya basınında şöyle bir haber ortaya çıktı. Ağustos iki bin sekiz tarihinde bir Brezilya kanalında Nelson Piquet Junior'ın takımı için şike yaptığı haberi konuşuluyordu. Bu haber tabii ki çok büyük bir iddiaydı. Bunun doğru olup olmadığını F I A hemen araştırmaya başladı. bir Eylül'de yarış ismi vermeden yaptıkları araştırmaya dört Eylül'de yarışın teşhisini de koyarak devam ettiler. Ve dört Eylül'de şöyle bir açıklama yapıldı. Renault takımı ve Nelson Piquet Junior iki bin sekiz Singapur Grand Prix'sinde takım sürücüsü Fernando Alonso'ya avantaj yaratma amacıyla güvenlik aracının piste çıkartmak için kasten kaza yapılmasına sebep olarak Uluslararası Spor Yasası'nın yüz elli birinci maddesinin C bendini ihlal etmekle suçlanmaktadır. Bu ağır bir ithamdı. Lakin gerçeklik payı vardı. Çünkü Flavio Briatore kontrat eksikliğinde olan, kontratı tam olmayan Nelson Piquet adlı sürücüsünü zorbalamış ve onu sindirdiği gibi onun yarışını da sabote etmişti. Bu gerçekten de alışagelmiş bir durum değildi. Çünkü zira Formula birde şike olayları gerçekten de azdı. Özellikle Formula bir izleyenler bilirler ki şike olayı Formula birde yani çok azdır ve yapılması da çok istenmez. Çünkü ciddi yaptırımları var. Bundan önceki sezon olan iki bin yedi sezonunda zira McLaren bunu yaptı ve Spygate skandalı olarak bilinen o sezonda yüz milyon dolar gibi rakama çarptırdı McLaren. Eğer o olayın videosunu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. iki bin sekiz yılındaki bu yarışın ardından iki bin dokuz yılında tam bir yıl sonra yine aynı yarış Singapur'da Renault takımı sürücüsü Fernando Alonso yeniden podyuma çıktı. Ve bir kez daha aslında bunları hak etmediğini, en azından kendisinin hak etmediğini göstermiş oldu. Lakin Renault için işler bu kadar da kolay değildi. Renault takımı teknisyenlerinden olan Pat Symonds ve eski Renault pilotu olan Nelson Piquet Junior F I A ile olan işbirlikleri sebebiyle cezaları hafiflendi ve cezalarında indirim yapıldı. Lakin Flavio Briatore, esas kabak ona patlayacaktı. Çünkü Flavio Briatore sezon boyunca her şeyi inkar etmesi ve deliller açıklansa bile inkarlarından dolayı Formula birden men cezası aldı. Flavio Briatore Formula birden men edildi. Bunun sonucunda Flavio Briatore Formula birden sonsuza kadar uzaklaştırma cezası aldı. Yani adam hiçbir şeyle Formula bire giremeyecekti. Lakin beş yıl sonra bu cezası iptal edildi ve kendisi finans danışmanı olarak, finansör olarak Formula bire yeniden katıldı.
Renault takımı ise bu işten cezayı alan taraftı. iki yıl boyunca hiçbir olaya karışmadığı sürece yarışabilecekti. Bir nevi şartlı tahliyeydi aslında. Ve iki yıl sonra da Renault yavaş yavaş Lotus'a döndü ve Lotus olarak bir süre yarıştı. Ondan sonra Renault takımı olarak devam ettiler. Renault'un üçüncü videosu için de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gelelim belki de olayın kurbanına ve olayın zorbalanan adamına. Nelson Piquet Junior Düşünün, babanız bir Formula bir efsanesi. Ayrton Senna, Alain Prost, Nigel Mansell gibi adamlarla aynı karede bir fotoğrafı var. Daha ne olsun? Sizin daha sürücü olmamanız için daha nasıl bir neden olsun bilmiyorum ama Nelson Piquet Junior'ın böyle bir nedeni varmış işte. Demek ki her iyi pilotun oğlu Formula pilotu olamıyor.